Yani düzeleceğiz inşallah <laughs> diyorum. Bu arada hayatımızda ne oldu ondan bahsedeyim. Ben böyle Allah'ım ne yapacağım yani, hayat çok hızlı değişti. Geri hayatımı istiyorum. İsyankar bir moddaydım. Ege şu an yanımda yok çünkü ben çok ağır bir Covid geçirdim. Apar topar hastaneye yatırıldım. Bu hayat şartları bizi nereye kadar götürecek? Hatırı sayılır bir para kazanıyorum bence. Bizi tanıma sebebinizdir Boğaziçi Üniversitesi. Ve böyle sürekli buradan göçen arkadaşlarımı da düşünüyorum. Çok heyecanlıyım. Hem şey açısından heyecanlıyım, böyle bayağıdır YouTube için oturup video çekeceğim fikri yoktu, isteğim, arzum yoktu. Şimdi hem çok istiyorum hem de unutmuşum. O yüzden böyle heyecanlıyım gerçekten. Öncelikle hoş geldiniz. Bu videoya nasıl denk geldiniz bilmiyorum. Eskiden takipçimiz misiniz bilmiyorum. Eğer öyleyse büyük ihtimal dargın, kırgınsınız. Çünkü YouTube'u çok ihmal ettik. Hatta artık içerik üretmiyoruz diyebilirim. Ama çok farklı sebepleri var. Hepsini konuşacağız. Son dönemlerde neler oldu, neler bitti. Ege şu an yanımda yok çünkü ben karantinamın son günündeyim. Çok ağır bir Covid geçirdim. Ondan da bahsedeceğim. Bunun öncesinde 5-6 aydır ne yapıyoruz? En son sanırım Bozcaada'ya gittiğimizde çok iki böyle vlog çekmiştik. Çok tatlı bir tatilde onu paylaşmıştık sizle. Ondan sonra sanırım ikili hiç video atmamış olabiliriz. Yani o günden bugüne ne oldu? Hayatımızda neler değişti? Şu an neler yapıyoruz? Bunu böyle YouTube'daki takipçilerimize bir borç olarak açıklamalıyız. Ne yapıyoruz, neler oluyor bitiyor. Çünkü merak ediyorsunuz biliyorum. Instagram'da bu arada aslında ara ara hayatımı paylaşıyorum. Ege de çok sık paylaşıyor. Hatta bu dönemde Ege burada content üretmediğimiz için Instagram'da çok güzel şeyler yaptı ve çok ciddi bir abone sayısına ulaştı. İşte takipçi sayısına ulaştı. 100 binlere geldi. Belki bu videoyu yüklediğimde geçmiştir bile. Ben o kadar böyle daha durgun geçirdim. Neden durgun geçirdim vesaire. Hepsini anlatırım. Konuşuruz. Böyle bir sohbet videosu olsun istedim ve hiç olmadığı kadar 3-4 gündür YouTube'a bir içerik üretmek, video çekmek için heyecanlıydım. Hatta bunun için tripod sipariş ettim, yeni bir tripod. Şu an annemlerin evindeyim bu arada. Karantinaya burada devam ettim. Devam ettim diyorum çünkü ilk bir hafta 7 gün hastanede yattım. Çok ağır bir <laughs> serüvendi. O yüzden dikkatli olun kesinlikle. Detaylarını anlatacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sesim çok kısık geliyor büyük ihtimalle. Çünkü hala hastayım, atlatamadım. Çok ağır geçirdiğim için büyük ihtimal etkileri bir süre daha devam edecek. Öyle bir haftada iki haftada toparlayabileceğim bir durum yok ama çok daha iyiyim ilk günlere göre. Hastanede çok yoğun bir tedavi gördüğüm için bayağı toparladım. Ama böyle içimdeki video çekme aşkını durduramadığım için yine de böyle bir sesle de olsa karşınıza çıkmak istedim. Şimdi aslında nereden başlayayım? Niye çok uzun süredir YouTube'a içerik üretmiyoruz? Biraz ondan bahsedeyim ve bu sürede hayatımızda ne oldu ondan bahsedeyim. Keşke bu arada Ege'yle çekseydik bu videoyu ama Bundan sonra devam edersek içerik üretmeye muhakkak bizi birlikte görürsünüz diye umuyorum. Şöyle oldu. İşte biz Bozcaada'ya gittik geldik. O son Bozcaada vlogunu da izleyenler biliyordur. Ben son final sınavımı yüklemiştim. Onu yüklerken de tatildeydim ve videoyu almıştım. Sanırım Bozcaada vlogunun ikinci partını da görebilirsiniz. Ve o benim aslında akademik hayatımın son ödeviydi, son sınavıydı. Bayağı da hüzünlüydü. Yani akabinde ben mezun oldum özetle. O mezuniyet dönemi, Bozcaada'ya gittiğim dönem işe girişim belli olmuştu. Staj yaptığım yerde, Unilever'de staj yaptım Ocak ayından bu yana. Haziran'ın sonunda Unilever'de kadroya girdiğim belli oldu. Dijital pazarlama yapıyorum orada. Yani Bozcaada'dayken aslında Unilever'de artık çalışmaya başlayacağım belliydi. Kesindi, departmanım belliydi. İşte tam mezun olmuştum. Böyle benim için müthiş bir değişim ve geçiş dönemiydi. Ege için de aynı şekilde. Ege aslında Ocak'ta mezun olmuştu ama tam böyle ben daha mezun olmadan, arkadaşlarımız dönemi bitirmeden falan idrak edememiştim. O da zaten Unilever'de çalışıyor biliyorsunuz. O da daha öncesinde staj yapıyordu. O da stajdayken kadroya girdi vesaire. Böyle artık şey olduk yani okul bitti, Boğaziçi bitti, hayatımızdan Boğaziçi Üniversitesi çıktı ki biliyorsunuz bizi tanıma sebebinizdir Boğaziçi Üniversitesi. Birçoğunuz orayı hayal ederek, orayı merak ederek bizi izlediniz. Belki de birçoğunuz şu an bizi izleyen kazandı. Umarım öyledir. Çünkü çok mesaj alıyoruz Boğaziçi'ni kazananlardan. Hatta böyle hazırlık hocaları falan, bazı hocalar bizi biliyormuş, işte derslerde konuşulmuşuz. Bir arkadaş mesaj atmıştı, aşırı mutlu olmuştum. Yani nereden nereye? Güzel içerik üretmişiz ki siz de gerçekten ilgiyle, sevgiyle bizi izlemişsiniz. Neyse işte o hayatımızdan Boğaziçi'nin çıkışı, bir anda iş hayatına atılmamız ve çok yoğun bir çalışma hayatımız var. Yani Unilever zaten biliyorsunuz FMCG sektöründe çok iddialı şirketlerden biri ve işte baktığımız markalar çok ciddi sorumluluk gerektiriyor. Çok fazla iş yükü var falan filan. Biraz böyle haldır haldır aslında iş hayatına atıldık. Ki daha mezun olduk mu? Üniversite hayatımız bitti mi? Ne olacak şimdi? Bir yandan işte YouTube'da da içerik üretiyorduk. Sosyal medyada da bir varlığımız vardı. Ne yapacağız falan filan derken müthiş bir geçiş süreci yaşadık ve ben psikolojik anlamda 2021 bence benim için en zor sene bu arada hayatımdaki. Umarım daha zoru <laughs> gelmez ya da daha kötüsü gelmez ama o geçiş sürecini çok iyi yönetemedim açıkçası. Mutsuz oldum. Hani neden okul bitti? Ne yapacağım şimdi? İstediğim şirkette işe girdim. Yani Boğaziçi'ni kazandığım andan itibaren ben kurumsal hayatta bir kariyer hayal ederek aslında bölümümü tamamladım. Ve hani istediğim şirket buydu gerçekten ve yapmak istediğim iş de buydu. Tam olarak dijital pazarlama yapmak istiyordum. Pazarlamayla dijitalin birleştiği bir noktada olmak istiyordum. Bir transformation yaşıyoruz, bir dönüşüm yaşıyoruz biliyorsunuz. Bu arada İngilizce kelime kullanmaya dikkat edeceğim. Bu konuda çok fazla sizden geri bildirim alıyorum. Ama yine de arada kaçırabilirim, kusura bakmayın.
Neyse böyle çok ciddi bir dijital dönüşüm yaşadığımız için onun bir parçası olmak istiyordum ve pazarlamada çok sevdiğim için böyle dijital pazarlama benim için çok uygundu. Hem istediğim şirkette hem de istediğim departmanda çalışmaya başlamış olmama rağmen işte okulun bitişi, o arkadaşlarımızdan kopuş, artık hayatın çok ciddi bir noktasına geldiğimizi hissetmemiz Ege ile birlikte böyle özellikle beni çok etkiledi ve negatif anlamda etkiledi ilk dönemler. Yani ben ne yapacağım yani, bir de şöyle bir şey, biz home office çalışıyoruz. Ben Unilever'e başlayalı bir yıl olacak yaklaşık ve işte 4-5 aydır kadroluyum. Ve sadece home office çalışıyoruz. Ofise gitmemiz yasak. Hiçbir çalışma arkadaşımı tanımadan çalışıyorum. Yani sadece Teams diye bir uygulama kullanıyoruz. Onun üzerinden video kameralı görüntülü görüşmelerle yani. Ki düşünün 50'den fazla insanla birebir de çalışıyorum. Bu da beni belki çok zorlamıştır. Çünkü hani üniversitedeki sosyal hayatım zaten 1,5 yıldır ne yazık ki pandemiden dolayı kısıtlıydı. Hani yavaş yavaş pandemi kuralları esnetildi falan, arkadaşlarımızla görüşmeye başladık. Okul da bitti. Bu sefer sadece iş ve işte sadece evde, sadece bilgisayar başında. Oldukça böyle sosyallikten uzak. Belki o da beni negatif etkilemiştir. Hatta Ege ile konuşuyoruz. Yani evet okul bitti ama iş hayatına gerçekten ofislerde dönseydik bence bu geçişi bu kadar sert yaşamayabilirdik. Çünkü yeni bir heyecan, yeni bir sosyal hayat, yeni insanlar, onlarla tanışmak. Ama şimdi şey oldu tamamen. Zaten 1,5 yıldır online bir okul okuyorum. Şak bitti. Ne olduğunu anlamadan büyük bir sorumlulukla yeni bir işe başladım. Ve o da full evde. Hani garip oldu, bir simülasyonda gibiydim açıkçası. İşte böyle sosyal medyada hiçbir şey paylaşmak istemedim vesaire ama yavaş yavaş toparlanıyorum. Yavaş yavaş bir şeyler artık, evet yapacak bir şey yok. Okul bitti yani. Sonsuza kadar Boğaziçi'li olamazdım veya üniversite okuyamazdım. Belki evet akademide devam edebilirdim. Bir yüksek lisans yapabilirdim. Bu arada onun da pişmanlığını yaşadım. Birçok arkadaşım yüksek lisansa başladı. İşte yurt dışına çıktılar. Çok yakın arkadaşım şu an yükseğini bitirdi ve İsveç'te işe girdi ve orada hayatını devam ettirecek, idame ettirecek iş buldu çünkü. Derken en yakın arkadaşımın İsveç gibi çok uzak bir <laughs> diyara göçmesi ve artık orada kalıcı olacak olması. Cansu ve Talha'yı biliyorsunuz, iki en yakın arkadaşım iş buldu, İzmir'e yerleşti, evleniyorlar. Hatta bugün düğünleri var ve ben Covid olduğum için gidemedim. Derken onların hayatımızdan uzaklaşması, Bedirhan'ı tanıyorsunuz. En yakın arkadaşlarımızdan biri. O da buradaki işini bırakıp Samsun'da kendi işinin başına geçti derken o da gitti falan. Bu çok yakın arkadaşlarımızdan bir anda uzaklaşmak da bence beni çok kötü anlamda etkiledi. Ben böyle Allah'ım ne yapacağım yani, hayat çok hızlı değişti. Geri hayatımı istiyorum. Ben eski hayatıma dönmek istiyorum falan gibi böyle çok ciddi derecede İsyankar bir moddaydım yaklaşık 1-2 ay. Bu arada sosyal medya beni çok negatif anlamda etkiledi bu dönemde. Çünkü sürekli şunu düşündüm. Niye içerik üretemiyorum artık? Niye üretmiyorum? Sadece bizim hani içerik şeyimiz üniversiteden mi ibaret? Hayatımı hala paylaşmaya devam edebilirim. Ya da hani bir şeyleri pazarlamayı gerçekten hani işimi pazarlama, bir şeyleri pazarlamayı işte bu bir yaşam stili olabilir. Atıyorum üniversite okurken üniversitemizi pazarladık bir nevi. Hani o yüzden bunları da seviyorum. Devam edebilirim. Sosyal medyayı seviyorum. Dilinden anlıyorum. Evet, çok böyle hardcore devamlı içerik üretebilecek bir zamanım olmayacağını biliyorum ama en azından kaliteli içeriği haftada bir de üretsem mesela bir videoda çeksem YouTube'a atsam keşke. Ama hiç tamamen durdurmuş olmam o üretim sürecini ve bu influencer camiasında bilmiyorum neden öyle ama dışarıdan çok yanlış görüldüğü, evet belki bu yanlış yorumlanmada etkisi olan farklı isimler olabilir ama genel olarak bu kadar da tükaka bir sektör değil bu sektör. Yani hatta gerçekten şu anda pazarlamanın kalbinde yer alan bir sektör influencer marketing ve bu influencer camiasında bu kadar böyle ne yapıyorlar ki falan gibi gösterilmesi de beni büyük ihtimal arka planda etkiledi kötü anlamda. Ne yapacağım ya, influencer mı olacağım gibi bir şey düşündüm ama sonra hemen o düşünceleri sildim çünkü asla böyle düşünmemek gerekiyor. Gerçekten bu işini hakkıyla yapan, güzel içerik üreten insanlar da var ki vaktimizin çok büyük bir kısmı telefon şöyle geçiriyoruz ve yani devamlı scroll ediyoruz diyeceğim ama ne diyeyim, devamlı ana sayfalarda geziyoruz diyeyim. O yüzden bence influencerlarda bu vaktimizi gerçekten doğru influencerları takip edersek iyi geçirmemizi sağlıyor bence. O yüzden bu da bir sektör ve buna da asla tükaka dememek gerekiyor. Ama tabii bunların hepsi bende bir etki yaratıyor yani böyle hani okul bitti, işe başladın zaten Unilever gibi bir şirkette çalışıyorsun. Hani sosyal medya falan. Öyle değil aslında. İkisi de bir arada yürütülebilir. Mesela Ege onu gerçekten çok iyi yürüttü. Başta da dediğim gibi hani biz YouTube'a içerik üretmediğimizde o tuttu mesela değişik reels'lar üretti. İşte alkollü alkolsüz kokteyller yaptı ve çok çok izlendi. Milyonlar izleniyor videoları. Çok da güzel bir takipçi sayısına erişti. Ve ben hep böyle bekledim, bekledim. Ne yapsam, ne yapsam, niye yapamıyorum falan. Ama bir yerden başlamak gerekiyor. Sonra işte dedim ya bu süreç böyle geçiş süreci beni zorladı falan filan derken şak diye 2 hafta önce Covid oldum. <laughs> Ve şey demiştim, Covid olduğumu öğrenmeden 4 gün önce arkadaşıma şey demiştim. Ya demiştim sen Covid oldun mu? Hiç olmadım dedi. Valla ben de olmadım ya. Bu millet nasıl Covid oluyor ki? 2 yıldır biz Covid olmadık, helal olsun bize falan dedim. Meğersem onunla konuşurken virüs vücudumdaymışım. <laughs> Semptomlarımı gösterir göstermez test oldum. İlk testim negatif çıktı. Sonra bana dediler ki, bu arada böyle mide bulantım da vardı, kusma da yaşıyordum. İşte bu aralar şebeke sularında mikrop var falan filan. Sen hani şey kaptın, enfeksiyon kaptın, geçecek. Neyse işte bir serum falan yemiştim. Sonra iyi olur gibi oldum. Sonra pazar gecesi, yani 2 hafta önceki pazar gecesi ağırlaştım. Bir anda bir nefes darlığı geldi bana. Ben küçüklükten kronik astım hastasıyım. Bu arada acaba video kaydediyor mu? Kalkıp bir ona bakacağım.
Ediyormuş. Kronik astım hastasıyım dediğim gibi ve solunum yolları ile ilgili hastalıkları çok ağır geçiriyorum. Bu yüzden de açıkçası korkuyordum. Yani Covid olursam nasıl geçireceğimi bilmiyordum. Korktuğumda başıma geldi. Pazar günü bir nefes darlığı başladı. Pazartesi kalktım. Böyle bir boğaz ağrısı, bir burun tıkanıklığı. Dedim ya dedim bu hastalık tekrarlıyor ya da ben Covid oldum. Çünkü direkt solunum yollarım etkilendi. Koşa koşa hemen Ege'lerde kalmıştım gece. Burnum tıkalı bu arada, kusura bakmayın. Ondan sonra neyse sabah kalktım, Ege dedim teste gidelim. Hemen Florence Nightingale'in orada oturuyor Ege'ler Gayrettepe'de. Koşa koşa hastaneye gittik. Test oldum. 2 saat sonra pozitif mesajı geldi ve ben yıkıldım. Ve şöyle oldu zaten. Testi o verdikten sonra her an daha da kötüye gittim. Yani gerçekten bu kadar hızlı ilerleyen bir şey şoka soktu beni. Ve ben akşam bayağı hastanelik olmuştum, pazartesi akşam. Önce pozitif sonucum çıktı, annemlerle konuşuyoruz falan. Benim nefes darlığım arttı. Ateşim çıkmaya başladı. Bir ölçtük 38,5 ateşim. Ve bu astımdan da korktuğum için işte bir aile dostumuz var. Kolon hastanelerinin yöneticisi ve hani onunla konuştuk. Sağ olsun onların da Bayrampaşa Kolon Hastanesi'nde bir Covid kliniği var. Böyle bir kat sadece Covid hastalarına ayrılmış ve çok çok iyi bir doktor var orada. Turgut doktor. Hemen dedi hani riske atmayalım, yatıralım seni dedi. Ben pazartesi akşamı Özcan abinin de sağ olsun desteğiyle apar topar hastaneye yatırıldım. 40 derece ateşim var. Baygınım, tam hatırlamıyorum gerçekten. İlk 3 gün 40 derece ateşim hiç düşmedi. 1 saat 38'lerde duruyordu, tekrar 39-40. Ve hani 3 gün boyunca vücudumun ne kadar yorulduğunu size anlatamam. Bu arada yoğun bir öksürük, yoğun bir nefes darlığı çekiyorum. Nefes alamıyorum falan diye böyle devamlı beni oksijene bağlıyorlardı. Zaten o ateşten sıfır uyku. Böyle baygın baygın büyük ihtimal uyuyordum ama bilincim hep açıktı. Çünkü inanılmaz bir vücut ağrısı, sırt ağrısı, ciğerlerim ağrıyordu falan. Ve sonra pazartesi günü yattım hastaneden, haftaya pazartesi yani tam 8. gün çıktım. O klinikte benimle inanılmaz ilgilendiler. Gerçekten çok minnet borçluyum yani. Saat başı hemşireler geliyordu. Böyle sürekli serumlar, sürekli damardan antibiyotik alıyordum. Şuram böyle mosmor. Devamlı böyle işte kan sulandırıcı iğneler, antibiyotik iğneler, ağrı kesiciler. Böyle artık 4. günün sonunda falan perşembe günü ateşim düşmeye başladı. Artık 37,5'lara indi çok şükür ve bu sefer de inanılmaz bir öksürük ve ciğer ağrısı. Bu sefer onunla ilgili ilaçlar kullandım. Sonra gitgide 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 pazartesi gününe kadar bayağı bir toparladım açıkçası. Sadece şu an bende baki kalan öksürük ve bu burun tıkanıklığı. Ama artık bulaştırma riskim 2 gün önce son bulmuş, doktorumla konuştum. Zaten ilk 7 gün çok riskliymişim bulaştırma konusunda. İşte 7 gün hastanede yattıktan sonra gelip bir 7 günde bu odada sadece vakit geçirdim. Odam da Allah'tan kendi banyom da var. Çok şükür çok iyi şartlar altında geçirdim. Çünkü hani o hastanede kalabiliyor olma şansım, bana çok iyi bakılması, En azından böyle ferah geniş bir odam olması, annemlerin 7/24 benimle ilgilenebilmesi falan çok şükür. Hani bir şükür diyorum. Şu an iyiyim ve iyi atlattım bence bu süreci bakım açısından. Ama gerçekten çok korktum. Özellikle o 40 derece ateşliyken böyle halüsinasyon falan da görüyordum ve şey dedim, ben gideceğim herhalde. Yani bunun sonu yoğun bakım, yoğun bakımdan da çıkabilir miyim acaba <laughs> falan. Bir de şey düşünüyorum devamlı, hadi iyileştim ciğerimde hasar kalacak falan diye düşünüyordum. İşte her gün kan alınıyordu. Her gün böyle sabah, hiç unutmuyorum, rutin şeydi. Sabah 5'te geliyorlardı aç karnına, şey alıyorlardı. Bir tüp kan alıyorlardı böyle. Sonra mide koruyucu hapımı alıyordum. 6'da kahvaltım geliyordu. Kahvaltımı ediyordum. 5 hap alıyordum kahvaltıdan sonra. Sürekli serum takılı zaten. Bazen antibiyotik serum da veriyorlardı. Bazen iğneyle, şırıngayla falan. Çok değişik bir tempoydu. Oradaki hemşireler çok tatlıydı. <laughs> Tek onları görüyordum. En azından insan görebiliyordum ama. Yoksa yani 7 gün boyunca tek başıma bir odada. Zordu arkadaşlar. Zor günler geçirdim. Her şeyden öncesi gerçekten sağlık, yani klişe ama aşırı doğru bir şey. Sağlığımız yerinde olsun. Ben bu arada 2 BioNTech aşılıydım. Akıllarınıza direkt bu soru gelecek büyük ihtimalle. Temmuz'un ortasında ikinci doz aşımı olmuştum. Fakat üçüncü dozlar da geldi BioNTech'ler, biliyorsunuzdur. Daha vurulmaya başlamadı galiba bizim yaş grubu ama ikinci dozun üstünden 4 ay, 4,5 ay geçtiği için büyük ihtimal aşının da koruyuculuğu azalmıştı ve astım, kronik astım geçmişim de olduğu için bu kadar ağır geçirdim. Öyle. Covid maceram böyleydi. Çok şükür artık yarın tamamen bitiyor. Kesim risksize döndü zaten. Hayatıma geri döneceğim. Bu 2 hafta çalışamadım tabii. Deli gibi iş beni bekliyor bu arada. <laughs> Onun şu an psikolojik çöküntüsünü yaşıyorum. 2 hafta çalışmadım ve acaba beni neler bekliyor diye böyle. Yani düzeleceğiz inşallah <laughs> diyorum. Bu aralar en çok kullandığım söz. Düzeleceğiz inşallah be. Hayat yoluna girecek umarım. Bu arada şaka maka gerçekten bilmiyorum, ortak derdimizdir diye düşünüyorum ama bu pahalılık ve ekonominin bu kadar kötüye gidişi de beni çok kötü etkiliyor. Çünkü mezun oldum, çalışmaya başladım. Hatırı sayılır bir para kazanıyorum bence hani akranlarıma ve yeni mezun birine göre ama bu parayı 5 yıl önce ya da 10 yıl önce kazanıyor olsaydım çok daha iyi yaşıyor olurdum. Belki bir araba alabiliyor olurdum, örnek veriyorum, kazandığım parayla. Ama şu an bırakın araba almayı, gerçekten bir yurt dışı tatili bile zor gözüküyor yani. Vizesi ayrı, uçak bileti ayrı, konaklaması. Dolar 11 küsür şu an ben videoyu çekerken. Ya umarım iyiye gideriz, umarım düzeliriz, umarım bir şeyler yoluna girer ama mevcut enflasyon ve pahalılık da benim aşırı canımı sıkıyor. Hayallerim böyle sanki suya düşüyor gibi hissediyorum. Bu da beni inanılmaz bir umutsuzluğa sürüklüyor.
Ve böyle sürekli buradan göçen arkadaşlarımı da düşünüyorum. Çözüm tabii ki buradan gitmek, burayı terk etmek değil bu arada. Ben çok seviyorum İstanbul'da yaşamayı. Yani Türkiye'yi de seviyorum, memleketimi seviyorum ama dediğim gibi bu hayat şartları bizi nereye kadar götürecek, nereye kadar <laughs> direneceğiz, yaşayacağız bilmiyorum. Açıkçası moralim bozuluyor. Yani ben hep şey motivasyonuyla çalışıyorum. Çalışmıştım bu zamana kadar. Çalışırsam, başarılı olursam, iyi okullarda okursam iyi bir hayatım olur. Para kazanırım. Çok para kazanmasam da, milyoner olmasam da kesinlikle belli bir ortalamanın üstünde kaliteli bir hayatım olur diyordum. Çok çalıştım. İyi okullarda okudum biliyorsunuz siz de ve mezun oldum. İyi bir yerde işe girdim ama yani öyle olmadı. Şu an gerçekten hani o hayal ettiğim hayatı yaşayamıyorum dediğim gibi. Ki çok daha yaşam derdi olan insanlar var. O yüzden nankörlük etmek istemiyorum. Şu an araba alamıyorum ben maaşımla falan diye burada nankörlük edip şımarıklık yapmak istemiyorum ama sonuçta ne için çalıştık ki? Yani bu şartlarda başka ülkelerde çalışan arkadaşlarım, bu kadar iyi okulları bitiren insanlar, böyle şirketlerde çalışan insanlar çok daha iyi bir hayat sürüyor. Umarım bu videonun akabinde Ege ile de videolar gelir, güzel içerikler üretmeye çalışırız. Geçen bizim şirket bir köprü tatili verdi Ekim'in son haftası. Biz de Kapadokya'ya gittik işte Covid olmadan bir hafta önce. Güzel bir tatil yaptık. Orada bazı anları çektim. Belki o videoyu da böyle birleştirir, yüklerim bundan sonra. O da bence seversiniz. Bizim vloglarımızı sevenler. Özetle böyle. Çok konuşamıyorum artık, dediğim gibi bayağı bir burnum tıkandı. Umarım sizi sıkmamışımdır sohbetimle ve depresifliğimle ama dediğim gibi bu arada şunu da söyleyeyim. Bir dakika, inşallah hala çekiyordur. Yine bir kontrol edeyim. Çekiyor, süper. Şunu da söyleyeyim, işte vloglar gelir mi, niye eskisi gibi içerik üretmiyorsunuz? Yani çünkü bizim içerik ürettiğimiz niş bir alan vardı. Biz yani öğrencilik hayatımızı paylaşıyorduk. O bitti. İşte dediğim gibi şimdi ne yapacağız başladı. Full home office, evde çalışıyoruz 7/24, bilgisayar başındayız ve hani ne çekeceğiz de çok vardı. Mesela işte Kapadokya'ya gittik, onu çektik ama gerçekten hani 3 ayda bir oldu bu. Bizi de anlayışla karşılayın. YouTube'a aynı frekansla devam edemedik ama yine de elimizden geldiğince bundan sonra izleneceğine inandığımız kaliteli bir şeyler çekebilirsek yükleriz. Böyle. Vallahi çok keyif aldım. Konuşmayı özlemişim. Özellikle kamera karşısına geçip böyle sizin beni dinlediğiniz anları hayal ediyorum. İyi ki varsınız vallahi, yani oturup da YouTube'a video çekerken heyecanlanıyorsam tek sebebi abonelerimiz ve hani onlarla kurduğumuz samimi ilişki ve iletişim diye düşünüyorum. Videonun böyle yorumlarını okumak için çok heyecanlıyım şu an, şimdiden. Sizi seviyorum dediğim gibi, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.